Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de e, mutfağımdan e, farklı bir videoyla karşınızda olmak istedim. Kayseri katmeri yapacağım arkadaşlar. Aslında zaten bugün yapacaktım. E, bunu sizlerle de tarifini paylaşmak istedim. Gerçekten de çok e, nefis, harika oluyor. Kayseri katmeri çok meşhurdur. E, gelen özellikle misafirlerimize falan mutlaka sabah kahvaltılarında yaparız. Tabii önceleri ben çok daha sık yapıyordum arkadaşlar. E, genelde her pazar yapardım kahvaltıya. Şimdi artık işte ellerimde sinir sıkışması falan var, iki elimde de. O yüzden e, çok daha böyle nadir yapıyorum. Kardeşlerim falan çok seviyor, babam çok seviyor. İşte genelde onlar geldiği zaman yapıyorum. Ya da Adana'ya gittiğimizde falan. Arkadaşlar e, mutlaka denemeniz, denemenizi tavsiye ederim. Çok nefis oluyor. Benimki Kayseri katmerinden birazcık daha farklı. Tarifi ben biraz fazla e, değiştirdim ve çok daha güzel oluyor benimki. İnanın herkes çok daha benimkini daha fazla beğeniyor. Bu konuda mütevazi olamayacağım. E, Kayseri katmerinde arkadaşlar e, tahin pek olmuyor yağlarken. Ben tahinini biraz fazla daha bol koyuyorum. O yüzden çok daha lezzetli oluyor. E, şimdi tarifi sizlerle e, paylaşayım anlatarak. Arkadaşlar burada e, dört bardak un ölçtüm. Ben normalde tabii hiç ölçülü yapmadım. Yani ilk defa bu şekilde ölçüyle yapacağım. Şimdiye kadar hep ölçüsüz, e, genelde göz kararı yaptım. Ama tabii sizlere hani daha iyi bir tarif verebilmek için ilk defa böyle bir ölçerek bakalım, inşallah ölçüyle de olur. dört bardak un koydum arkadaşlar. E, suyunu koyacağız. Sadece hamuru, e, su, e, un, tuz ve çok da az maya koyuyoruz arkadaşlar. Normalde Kayseri katmerinde e, maya koymuyorlar. Ben çok çok az, minnacık bir maya koyuyorum. Bir bardak koydum. Şöyle ikinci bardağı koyup deneyeceğim arkadaşlar. Mayası da yaş maya arkadaşlar, şu kadar, yani bir nohut e, tanesi kadar mı diyeyim. Kestim böyle minnacık nohut kadar falan bir mayası var. Bu kadar koyuyorum. Şöyle dursun, onu yanda alacağım birazdan. Bir tatlı kaşığı da e, tuz koyacağız arkadaşlar içerisine. Şöyle. <clears throat> Arkadaşlar şimdi bunu yoğuracağım. Çok yumuşak e, olacak. Yani kulak memesinden daha yumuşak olacak. Poğaça hamurundan biraz daha yumuşak olacak. O şekilde söyleyeyim sizlere. Yoğurduktan sonra tekrar açacağım. E, o şekilde de size göstereceğim. Arkadaşlar dört bardak e, una iki bardak su tam geldi. Kıvamı göstereyim. Şöyle elinize yapışacak bir hayli cıvık bir hamur. Yani çok aşırı da değil ama böyle ele yapışan bir hamur. Ve yine püf noktalarından bir tanesi şu şekilde yarım çay bardağı. Burada da duman bardağın bir tanesi boşa çıktı. Ondan, ondaki suyu içiyor. Bardaktan içmeyi daha çok seviyor böyle. En bayıldığı şey. Arkadaşlar şu şekilde yarım çay bardağından biraz daha az, yani iki yemek kaşığı kadar diyeyim. Ee, şöyle zeytinyağı gezdiriyoruz, sıvı yağ pardon. Tekrar bu sıvı yağla yoğuruyoruz arkadaşlar. Toplattırarak. Tripodu e, kurmadım aslında ama kurmam gerekecek. Bu şekilde gösteremeyeceğim. Arkadaşlar ben bunu yoğurayım, tekrar açacağım. Evet, tekrardan yoğurdum hamuru. Bakın sıvı yağlı da yoğurduktan sonra şu şekilde yine ele yapışıyor. Biraz da sıvı yağlı yoğurduktan sonra bu şekilde hamurumuz tamam oluyor. Bunu şimdi on dakika falan dinlendireceğiz arkadaşlar. Üstüne böyle bir, bir poşet kapatıyorum ben. Bir on dakika falan dinlendireceğiz. Arkadaşlar şimdi açtığımız hamurları e, yağlamak için bu şekilde bir paket margarin ve böyle büyük bir su bardağıyla bir su bardağı da tahin, tahin koyuyorum. E, şu şekilde altını açtım ben. Margarinimizi koyuyoruz arkadaşlar. Altını yarım edeceğim çünkü bir anda çok hızlı yanmasın yağ. Çok e, alt kısık da bu yavaş yavaş eriyecek arkadaşlar. Eridikten sonra tahinini karıştıracağım. Evet, bu şekilde yağımız eridi tamamıyla. Arkadaşlar yakmayacağız yağı. Yani kaynamayacak da, sadece böyle e, kısık ateşte erimesi gerekiyor. Şimdi tahin de e, daha önce söyledim ya, ben hiç e, şey yapmadım, ölçülü yapmadım. Hep göz kararı yaptım. Bir şu kadar karıştırayım arkadaşlar. Yarıdan biraz fazla karıştırdım şimdiye kadar. Bakalım bir e, kıvam nasıl olacak.
Bir anda da çünkü çok fazla da olmasın. Tahini bu şekilde karıştırıyoruz. Bu araya altını kapatıyorum. Kaynamayacak çünkü. Nasıl olsa yağımız sıcak. Onun sıcaklığıyla arkadaşlar. Evet, tahinimiz de tam geldi arkadaşlar. Yani yarım su bardağından birazcık daha fazla koymuş oldum. Tam olarak. Şu anda tam kıvamı şu şekilde. Kayseri'de e, genelde sırf yağ ve yağla e, yağlıyorlar bezeleri arkadaşlar. Bu şekilde tahin koymuyorlar genelde. Şimdi açmaya başlayacağım. Arkadaşlar bu şekilde üç tane beze yaptım. Bezelerin büyüklüğü falan çok önemli değil. Hani hamurunuza göre ayarlayabilirsiniz. Ayrıca açacağınız yere göre falan da tabii ki. Bunların büyüklüğü falan çok önemli değil. Kendiniz istediğiniz şekilde hamura, hamurdan ne kadar çıkarsa o şekilde bezeler yapabilirsiniz. Şimdi açmaya başlayacağım arkadaşlar. Yine açtıktan sonra yağlarken göstereceğim size. Arkadaşlar hamuru açtım ben. Şu şekilde bezenin bir tanesini. Kalınlığını göstermek istiyorum. Çok kalın olmaması gerekiyor. Yani bu şekilde ince olursa tabii çok daha güzel yağı falan da içine çekiyor. O yüzden şu şekilde bakın. Şimdi bu yağı eritip içerisine tahin karıştırdığımız sostan döküyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yine göz kararı. Ve bu kenarlarını arkadaşlar alarak bu şekilde her tarafının yağ batmasını sağlıyoruz. Yine şöyle bu şekilde yapıyorum. Şöyle arkadaşlar kenarları alıp böyle ortadaki yağa batırıyoruz. Sürüyoruz daha doğrusu, aslında batırıyoruz derken böyle her tarafı bu şekilde yine her taraf eşit bir şekilde arkadaşlar yağlanması gerekiyor. Bunu isterseniz bir e, fırçayla falan da sürebilirsiniz ama ben hani böyle pratikçe bu şekilde yapıyorum. Ortalar biraz yağı az oldu. Şu şekilde. Arkadaşlar şimdi şöyle kenarları içe doğru kıvırıyoruz.
Tabii böyle tek elle, e, çekip tek elle de yapmak daha zor ama e, tripodu da şimdi kursam arkadaşlar açıyı tam ayarlayamıyorum. Görüntüyü çok beğenmiyorum. Ortayı şu şekilde orta göbek açtırıyoruz arkadaşlar. Buradan iyice art, açtırarak bu şekilde ortayı kenarlara doğru katlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Daha sonra yine şu şekilde hani daha da yağın bir her tarafına şey olmasına, dağılmasını için şu şekilde. Sonra şuradan açıyorum arkadaşlar. Bunu böyle sol elimle yapıyorum şu anda. Şu şekilde kıvırıyorum. Böyle. Bunlar şimdi tekrar açılacak ama önce dolapta bir süre donacak yağı. Dolaba koyacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Bu da daha küçük oldu. Bunu da diğer bezeden üstüne ekleme de yapabiliriz. Bu şekilde de açıp e, pişirebiliriz. Bunları böyle tabağa koyuyorum arkadaşlar. Dolaba kaldıracağım şimdi bunları. Bu şekilde. Arkadaşlar bu şekilde e, yağladığımız bezelerimiz e, dolapta bir süre bekledi ve yağları dondu. Yani biraz daha şey yağ akmayacak şekilde. Daha da fazla bekletebilirsiniz daha kolay açmak için. Ben açtım bir kısmını bu şekilde. Un e, serpmeden açıyoruz arkadaşlar. Yağı donduğu için kolay bir şekilde açılabiliyor ve ince olması gerekiyor. Hani çok kalın kalırsa içini tam o zaman çekmiyor, tam pişmiyor içi. O yüzden bu şekilde ince açıyoruz bunları. Ve şimdi çok fazla bekletmeden hemen pişirmeye geçiyoruz arkadaşlar. Çok beklediği zaman da yeniden yağ eridiği için masadan falan kalkması zor oluyor. O yüzden açıp hemen bu açtıklarımızı pişiriyoruz bir taraftan. Arkadaşlar pişirmesini de göstereyim. E, tavayı iyice ısıttıktan sonra böyle tavaya aldım ben. Çok fazla e, altı açık olmayacak. Yani ocak çok fazla açık olursa çok çabuk pişiyor. İçini tam çekmiyor. Bu şekilde bir tarafı iyice piştikten sonra döndürüyoruz.
Eskiden e, her gelen misafirimde saat altıda kalkardım. İnanın e, misafirler kalkmaya ben tüm katmeri yapıp bitirmiş olurdum arkadaşlar. Gençlikte yapılıyormuş işte. Vallahi şimdi çok daha az yapmama rağmen çok çabuk yoruluyorum. Belim çok ağrıyor. O yüzden e, çok sık yapamıyorum tabii. Bu şekilde arkadaşlar. Telefonu sol elime alayım. Şöyle arada bir e, kenarlarından kontrol ediyoruz kızarıp kızarmadığını. Zaten kızardığı zaman da belli oluyor. Normalde ben bu kadar da yapmazdım arkadaşlar. İnanın koca bir e, hamur yoğururdum çok fazla. Tamamını bitene kadar yapardım. Yeri gelir buzluğa falan da koyardım. Buzluğumda da mutlaka e, olurdu katmer şimdiye kadar. Şimdi artık tabii o kadar yapamıyorum. Böyle nadiren arada bir falan işte bu şekilde. Ama gerçekten tavsiye ederim arkadaşlar. Nefis oluyor <clears throat> Kayseri katmeri. Benimki biraz daha lezzetli oluyor. Şöyle ki e, Kayseri'de yapılanlar hem maya koymuyorlar arkadaşlar, hem de e, tahin koymuyorlar. Sırf yağlıyorlar. Şöyle bir döndüreyim. O yüzden tabii ki e, tahin falan da koyduğumuz zaman lezzeti olarak biraz daha e, lezzeti artıyor. Daha lezzetli hale geliyor. Koyduğum o minnacık maya da arkadaşlar inanın hani çok daha böyle yumuşak olmasını sağlıyor. Bu şekilde. Belki biraz daha şu kısımlarını falan pişirebilirim. Bir tane daha döndürebilirim. Diğer tarafta piştikten sonra. Ocağın çok açık olmaması gerekiyor ki arkadaşlar bir anda hemen e, çok fazla böyle kızarıp içini çekmeden şey olmasın diye. Yavaş yavaş biraz daha içini çekerek pişiriyoruz. Evet, e, katmerlerimiz pişti arkadaşlar. Bu şekilde. Çok şükür pişirdim, bitirdim. Şöyle bir tanesini kestim özellikle ki arasını göstermek için size, bakın bu şekilde tel tel. Katmerimiz böyle arkadaşlar. Çok nefis oluyor. Gerçekten tavsiye ederim herkese. Yapımı da öyle çok fazla zor değil. Kolay bir şekilde de yapabilirsiniz. Yapan herkese afiyet olsun diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.